Evet arkadaşlar, bu dersimizde H T M L formatting element, yani formatlama elemanlarını göreceğiz. Neler bunlar? Kaç, sekiz dokuz tane şey göreceğiz bu dersimizde. Hızlı hızlı, fazla uzatmadan, fazla laf uzatmadan hepsini teker teker anlatacağım. Şimdi B etiketimiz var. Bu bold yapmaya yarıyor. Strong, e, strong önemli, e, kelimeleri almamız yarıyor. Mesela bir paragrafın içinde strong'la ayırabiliriz. Tek tek burada anlatmayacağım tabii ki. I italik yapıyor. Emphasize text yapıyor. İşte mark, mark text. E, deleted var, yani silinmişler var. Inserted var. Subscript ve de superscript, e, text diye tanımlamalarımız var. Bunların hepsini arkadaşlar ders içinde göreceğiz. Fazla lafı uzatmadan o halde Sublime Text'imizi açalım. Evet, Sublime Text'i açtım arkadaşlar. Yeni bir H T M L dosyası oluşturacağım. Sağ tıklıyorum, New File diyorum. Bakın buraya oluştu. Şimdi Kontrol S der isem, e, git projenin içerisine gitti. Projenin içerisine geliyorum. Formatting yazıyorum. Formatting nokta H T M L diyorum ve kaydete bastım. Gördüğünüz gibi hemen solda formatting nokta H T M L sayfam oluşmuş oldu. Şimdi H T M L yazıyorum ve tab'a bastım. Benim ihtiyacım olan şema otomatik olarak oluşmuş oldu. Biraz da yakınlaştıralım daha rahat görün diye. Şimdi ilk olarak B etiketiyle başlayayım. Şimdi P etiketinin içerisine normal text yazıyorum. Ve bir alt satıra iniyorum arkadaşlar. Tekrar P etiketinin içerisine şimdi kalın olacak. B yazdım, tab'a bastım. Bakın B yazıp tab'a bastığımda B etiketim açılıp kapandı. Buna da kalın text diyelim. Şimdi kaydediyorum. Sağ tıkladım. Open in browser dedim. Tabii benim otomatik olarak sol tarafta açıldı. Bunu da arkadaşlar sağa aldım. Bunu da sola aldım. Dersin kalanını bu şekilde devam edeceğiz. En mantıklısı bu. Tek tek göstermek yerine. Çünkü sekiz dokuz tane etiket göreceğiz. Gördüğünüz gibi. Üst taraf normal text. B'nin içerisine yazdığım kalın text ise nasıl görünüyor? Gördüğünüz gibi bunun font weight'i, C S S bilen arkadaşlar için konuşuyorum, beş yüz gibi ise bunun font weight'i yedi yüz gibi düşünebilirsiniz. Okey. Şimdi devam ediyoruz strong etiketiyle. Yani strong arkadaşlar anlamsal olarak daha çok, yani anlamsal olarak daha önemli bir vurgu yapmak istiyorsunuz. Strong ile belirtebilirsiniz. Ee, kalınlık olarak B etiketiyle hemen hemen aynıdır. Bu arada onu söyleyeyim. Strong'un içerisine geldim. Kalın text yazdım. Şu B'yi buradan uçuralım arkadaşlar. Ee, fazla gittik.
Bir tane B kalmıştı. Tamam, şu an okey herhalde. Evet. Tekrar kaydettim. Yenilediğim zaman bakın B ile tamamen aynı. E, fakat strong olarak da hem B şeklinde hem strong etiketi kullanarak aynı text çıktısını alabilirsiniz. Strong da bu şekilde. Gelelim i etiketine. I ne yapıyor arkadaşlar? İtalik yazmamızı sağlıyor. Yani italik nedir? E, yamuk yazmamızı <laughs> yani daha doğrusu biraz tekstleri sağdan e, yamultuyor. İtalik buna yarıyor. Strong yerine geldim i yaptım. Tekrar yeniliyorum. Gördüğünüz gibi herhangi bir kalınlık söz konusu değil. Bir öncekiyle karşılaştırırsak eğer e, font weight yedi yüz gibi düşünün bir öncekini. Bunun font weight'i beş yüz gibi düşünün. Herhangi bir e, kalınlık söz konusu değil tekste. E, fakat ne yapıyor? Teksti italik yapıyor. E, i etiket de bu şekilde. Gelelim M'e. M de aynı arkadaşlar, italik yapar. M emphasize yani vurgulanmış, e, vurgulanmışın İngilizcesidir. Burada kalın yapmaz teksti. Bu vurgulanmışı italik yaparak belirtir arkadaşlar. Her zaman tekstin kalın olmasına gerek yok. İtalik yaparak da tekstin vurgulandığını belirtebiliriz. Bakın yenilediğimde hiçbir şey değişmedi. Aynı italik kalmaya devam etti. Devam ediyoruz. Gelelim small etiketine. Bakın small adı üstünde arkadaşlar, küçük. Yani bir text grubunda diğerleri büyükken small'un içindekinin küçük olması kadar doğal bir şey yoktur. Bir tane başlık etiketi atalım. H bir etiketi. Diyelim ki başlığımız başlığımız Can Boz diyelim. Okey. Şimdi yenileyelim. Başlığımız Can Boz. Ben bu Can'ı small etiketleri içerisine alırsam ne olur arkadaşlar? Can diğerlerine göre daha küçük yazılır, öyle değil mi? Bundan daha doğal bir şey yok. Gördüğünüz gibi bir nebze daha küçük yazıldı. Small etiketi bu işe yarar arkadaşlar. Text grubunda diğerlerine göre daha küçük e, çıktı almamızı sağlar. Gelelim mark etiketine. Şimdi mark İngilizce'de işte belirtmek anlamında. Yani tam olarak çevirisi olmasa da e, belirtmek anlamında kullanılır. Şimdi ben mark etiketini kullandığımda bu nasıl belirtiyor H T M L? Mark dediğim zaman bakalım Can'ı nasıl belirtiyor? Gördüğünüz gibi arkasını sarı bir renge boyayarak belirtiyor. Mark bu işe yarıyor arkadaşlar. Arka background color'ı yellow yapıyor. Bu kadar basit. Devam ediyoruz. Şimdi del etiketine kaldık. Del de deleted'ın kısaltılmışı. Yani deleted nedir? Silinmiş.
Şimdi H T M L'de del kullandığım zaman üstünü çizer. Tabii ki silmez, o, o kısmı boş geçmez. Fakat hemen deneyelim. Mark yerine geliyorum, del kullanıyorum. Kaydettim arkadaşlar. Yine bir lisans uyarısı geldi. Siz bunu önemsemeyin. Gördüğünüz gibi gayet güzel çalışıyor editörüm. E, del kullandığımda del'in arasında hangi kelimem var? Can var. Gördüğünüz gibi can'ın üstünü çizdi. Del de deleted bu işe yarıyor arkadaşlar. Ins etiketine gelelim. Ins etiketi inserted, yani eklenmiş, insert etmek. E, insert etmekten geliyor. Insert ne iş yapıyor? Altını çiziyor. Yani eklenmiş de aslında çok bir alakası yok gibi duruyor gerçekten. Ama yaptığı şey altını çiziyor arkadaşlar. Yenilediğimde e, insert'ü, pardon arkadaşlar. Artık e, kırk dakikadır falan video çekiyorum. Bende de ufak ufak bir dinlenmem lazım sanırım. Evet. Gördüğünüz gibi canın altını çizmiş oldu. Ins, ins bu işe yarıyor. Devam ediyorum. Şimdi gelelim sub etiketimize. Sub etiketi ne yapıyor? Nereden geliyor? Subscripted'dan. Yani subscripted alt simge e, anlamı taşıyor. Yani hiza olarak, bakın hiza bu. Ben mesela can'ı sub etiketinin içerisine alırsam bu bunlara göre hiza olarak biraz daha aşağıda olur. Bu işe yarıyor arkadaşlar. Sub dediğim zaman, evet, gördüğünüz gibi hiza olarak diğerlerine göre biraz daha aşağıda olmuş oldu. Bir de e, superscripted var. Bu da sup etiketiyle, bakın sub değil de sup etiketiyle gösterilir. Bu da hiza olarak diğerlerinden biraz üstünde yer almasını sağlar. Superscript İngilizcesi. Kullanımı da sub ile oluyor arkadaşlar. Kaydettim. Gördüğünüz gibi hiza olarak diğerlerinden biraz daha üstünde oldu. Neresi? Sub içine aldığım kelime. Okey, bu dersimizde birçok etiket gördük arkadaşlar. Tabii bunların hangisini kullanacağız derseniz üç, üç tanesini, dört tanesini sıklıkla kullanıyoruz. Açıkçası e, frontend'de benim on bin satır falan olmuştur yazdığım kod. on bin, on beş bin satır. Daha sub'la sub'ı kullanmadım arkadaşlar.